Senin yani metnini alıp burada kullanacağız mesela. Yani bu bağlamda bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Benim için önemli olan yazdığım bir şeyin insanlarla buluşması. Yani sonuçta <clears throat> yazıp bilgisayarımda durduğu sürece bir manası yok. Ne kadar çok insana ulaşırsa bu benim için o kadar önemlidir aslına bakarsan. O yüzden mecrası beni heyecanlandırıyor. Dediğin gibi altyazıyla dünyanın herhangi bir yerinde izlenecek. İki kişi izlese benim o en başında söylediğim duygudaşlık meselesini yakalayabilirsek bu benim için çok önemli bir şey olacak. Ee, Mesut'un az önce bahsettiği yalnızlık meselesinde Mesut tamamen dördüncü duvara, gerçekten bir dördüncü duvara oynayacak. Tamamen bir dördüncü duvarın içine oynuyor. Ee, ve biz burada bir çatı kuru, kuruyoruz aslında. Evinde tiyatro dediğimiz şey sadece tiyatro oyunlarını yayınladığımız bir mecra değil. Yani tiyatronun kuramını konuşacağız, teorisini konuşacağız, yazma biçimini konuşacağız, yönetmen oyuncu ilişkilerini konuşacağız. Hafta sonu cumartesi günleri başka akademisyenlerle, konuklarla bu sanatın özüne dair şeyler konuşulacak. Yani burası bir tiyatro çatısı. E, şimdi eğitimin internet üzerinden yapıldığı, işte ne bileyim insanların toplu buluşmalarının sosyalleşme alanının internet üzerine getirildiği, buradan sağlandığı bir dönemde yaşıyoruz. Yani internete bir giriyorsun, Instagram'da elli kişi görüntülü konuşma yapmış, işte S S'e alınmış, yüklenilmiş. Demek ki tiyatroyu bir buluşma olarak kabul ediyorsak, bir buluşma anı olarak kabul ediyorsak artık buluşmalar da buradan yapılıyor ve biz oyuncu seyirci buluşmasını da buradan gerçekleştireceğiz. Hayat normale döndüğü zaman yine Mesut'un söylediği şey üzerinden söylüyorum. Tabii ki hayatımız normale dönecek ama belki biz buradan hayat normale döndüğünde bu biçimde tiyatro yapmaya devam edeceğiz. Belki e, birkaç zaman sonra tiyatroların tamamı bu biçimde ya da buna benzer farklı biçimlerde e, üretimde olmaya da başlayacaklar. Biz tabii ki yine sahnede de üretim yapacağız. Ya da tiyatral oyun anlamındaki üretimlerimizi sahneye taşıyacağız. Bu platformda tiyatronun o çatısı kalacak. E, öze dair akademik konuşmaların yapıldığı kısımlar burada duracak. O yüzden ayrıca kıymetli geliyor bu iş bana.
Ben şunu söyleyeyim.
E,
Naçizane fikrin tırnak içerisinde fikri ilk aklına gelen diyeyim yani olarak. Ben mesela şunu özellikle vurgulamak istiyorum ki yani do- doğru anlatayım diye de senin söylediğinden aklıma geldi. <clears throat> Bu bizim açımızdan aslında pandemi sebebiyle başlamış bir proje ama benim açımdan artık bundan sonra e, bu platformda her zaman dijital, her sezon bu dijital mecra bir oyun çıkaracak. Ya ben olduğum sürece daha doğrusu ya da birileri bana destek verdiği sürece bu akışın durmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü başka bir alan, başka bir mecra. Sen dedin ya belki devam edecek. Ben de şunu söyleyeyim. Belki değil mutlak devam edecek. E, devam da etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani kendi adıma söyleyeyim bunu. İzleyenler için böyle tam açıklayıcı olsun diye. Hani bu pandemi bitince bu mesele ortadan kalkmayacak. Biz bu meseleyi dijitalleştirmek üzerine e, bir yolculuğa çıktık aslına bakarsanız. Kendi aklımızın yettiğince yeni bir mecrada bu işi denemeye çalışıyoruz. Ve bunu belki de kuramını bulana, belki de yazana kadar denemeye devam etmeyi düşünüyorum ben.
evet, ben de
Ya da
Neden olmasın?
aynı.
bizim adımıza belki biri yazar. Ona da çok mutlu olurum tabii. Bizi izler, bizden görür. Ya da ya sadece biz yaparsak bunun kuramı ortaya çıkmaz zaten. Önemli olan bu mecranın, bu mecrada performans yapacak e, sanatçı arkadaşlarımızın artması muhakkak burada önemli olan olacak. Ne kadar çok çeşit olursa bu mecra o kadar zenginleşecek ama Kendi fikrim e, bunun geleceğin biçimlerinden biri olduğuna inanıyorum.
Ta- Taner, e, bir, bir,
Çünkü şöyle düşünelim. Bunu evde yapmak ötesinde meseleyi dijitale aktarmak ve dijitale taşımak bağlamında söylüyorum.
o zaman önce bir şey söyleyelim, sonra ben sana bir soru sorayım. Hep sen bize sordun.
Dur bir Altuğ abiye de soracağım önce.
Ee, Ha tamam, pardon.
Ona soracaklarım var ama sen sor yine.
O zaman şeyi bir söyleyeyim ben. Yaptığımız şey, yapmaya çalıştığımız şey, denediğimiz ve aradığımız şey aslında sahne için tasarlanmış ve e, sahnede oynayamadığımız için bu platforma taşınmış bir şey olmayacak. Yani hani belki piksellenmiş kayıtları yayınlamak gibi ya da daha önce sahnede oynanan bir şeyi çekip yayınlamak gibi değil. Tiyatronun olanaklarından faydalanarak rejisi, dekoru, oyunculuk biçimi, ışığı, metni, tiyatronun olanakları dediğimde insanların aklına ne geliyorsa onların tamamını bu biçim için uyarlayarak, o olanaklardan faydalanarak, bu mecranın da olanaklarını kullanarak bir tiyatro oyunu sergilemeye çalışıyoruz. Yani tamamen burası için tasarlanacak. Her şey burası için tasarlanacak. O manada dünyada ilk olduğunu söylüyoruz aslında. O manada da heyecanlanıyoruz aslında. Çünkü hiç bilmediğimiz bir şey, yepyeni bir şey arıyoruz ve yepyeni bir şeyi çok bildiğimiz, yıllardır meslek olarak icra ettiğimiz bir şeyden beslenerek yapmaya çalışıyoruz. O yüzden biraz iddialıyız, o yüzden biraz kaygılıyız, o yüzden biraz heyecanlıyız falan falan. Özür diliyorum Altuğ abi, sendeyiz.
Evet, o zaman hemen Altuğ abi, Altuğ abi sen ne diyorsun? Bir de sen şimdi mesela bu bizim yapacağımız hikaye biraz daha değişik. Mesut tek başına olacak ama beraber karşılıklı bir şeyler yapacağız.
Evet, evet.
Ve hani hem onun kadar yalnız olacağız hem de aslında onun kadar yalnız değilmişiz gibi <laughs> davranmamız gerekecek.
Evet.
O hiç olmazsa yalnızlığında tek başına oynayacak. Ben belki seni görmeden, tam olarak görmeden, yani dokunmadan, o etkileşimi gözünden almadan e, aynı doğallıkla bir performans sergilemeye çalışacağım. Şimdi sen burada hem yönetmen hem oyuncu olarak projenin içerisindesin ve hani nereden bakıyorsun? Mesela nasıl olacak burada? Sevgili yönetmenim, bizim oyunumuzda Altuğ abi yönetiyor.
Yani normal bir prova gibi olacak aslında. Sadece biz bu prova deneyimini yaşarken, yani çok basit, çok basit e, cümlesi çok saçma <laughs> oluyor. <laughs> Çok basitse niye daha önce yapmadık değil mi? Hiç basit. Ee, ama işte buradaki heyecan unsuru çok kıymetli. Yani şöyle bir şey olacak. Hadi diyeceğim ki Taner sen kalk e, ve biraz geriye doğru git diyeceğim. Heyecan verici şeylerden bir tanesi de şu. E, bunu daha önce dördümüz konuştuk. E, buraya da bir, böyle bir çentik atmış olayım. E, bu aynı zamanda tiyatro severler, tiyatro ilgisi olanlar, tiyatro ile ilgili hayal kuranlar için de ciddi bir e, almanak yaratacak. Şimdi ben bir oyuncu olarak bir taraftan da şunu düşünüyorum. Mesela çok heyecan verici bir şey. Hani e, iyi oyuncu diye herkes, tıpkı tiyatro kavramı gibi, hani nasıl herkeste bir tiyatro karşılığı varsa iyi oyuncu tırnak içinde onun, onun içinde herkeste bir e, karşılık var. Fakat şöyle bir şey var. Hani biz e, eğitmen olarak ben e, aynı zamanda bir eğitmen olarak şuradan da bakıyorum. Mesela ben o birini yetiştirirken, birine ders verirken, işte atıyorum bir tiyatro okulunda ders verirken ya da biriyle özel bir oyun çalışırken, koçluk yaparken vesaire vesaire. Bunlar hiç önemli değil. Şu çok kıymetli bir unsurdur oyuncu için ya da oyuncu olmak için. Algılarının açıklığı çok önemlidir bir oyuncunun. Şimdi biz burada aslında bir de yeni bir egzersiz katmanı yaratıyoruz mesleki olarak kendimize.
Hı hı.
Yani acayip heyecan verici bir şey abi. Düşünsene sen oradasın, ben buradayım. Ben bir şey yapıyorum ee, ve şimdi biz görüyoruz mesela biz burada konuşuyoruz ve yayın arkadan geliyor.
Evet.
Yani canlı bir şeyi oynuyoruz ama sen benim canlı oynadığımın bir saniye ya da iki saniye sonraki canlı tepkisini tam da o anda gerçekleştirmek zorundasın. Dolayısıyla kendi, kendi kendine ilerleyen bir sekme içerisinde canlılık devam ediyor. Ve bu, bu noktada da şuraya geliyoruz yani oyuncu denen tiyatro unsurunun algısının ne kadar değerli ve ne kadar kıymetli olduğunu ve hep deriz yani tiyatro zordur abi, her şey o anda gerçekleşir. Düşünsene abi şimdi yani düşünün, hepiniz düşünün, bizi izleyenler de düşünsün, siz de düşünün. O anda kavramın nasıl bir o an yani böyle işin içine bir de fizik böyle kuvvetle giriyor. Yani hani böyle zamanlar kırılacak, e, uzamlar kırılacak, duygular kendini yenileyecek ve bu inanılmaz heyecan verici bir şey. Yani ben burada olmasaydım arayıp beni abi böyle bir şey yapacağız gel falan demeseydin herhalde hasetimden çatlardım yani.
<laughs> İyi ki demişim abi.
Ya abi acayip bir deneyim yaşanacak kere yani hani tekrar tekrar söylüyorum ya bu deneyim olağanüstü bir şey.
Evet.